İyi günler. TeknoDestek YouTube kanalından merhabalar. Bugün sizler için Samsung A yirmi modellerinde sıfırlama işlemleri hakkında bilgiler vereceğiz. Sıfırlama işlemleri cihaz arızalarında, teknik problemlerde, yazılımsal süreçlerde, servis öncesi, servis sonrası ve servis aşamasında uygulanan işlemlerden biridir. Herkes tarafından hard reset yapılabilir. Yapmanız gereken tek şey verilerinizi yedeklemek, şarj değerinizi yüksek tutmak. Bunlar yapıldığı zaman hard reset yapılabilir. Hard reset yazılımsal sorunları giderirken maalesef ki donanımsal sorunları gidermez. Bu noktada profesyonel servis desteği almanızı tavsiye ederiz. Çünkü hiçbir donanımsal problemi yazılımsal noktalar çözmez. Hard reset yapacağınız cihazın tamamen kapalı hale getirilebilmesi için güç butonu ile ses kısma butonuna uzun bir süre basılı tutuyoruz. Ekranımıza kapama butonu geldiği zaman tıklayıp kapanmasını bekliyoruz. Cihazınızın tamamen kapandığından emin olduktan sonra cihazınızın güç butonu ile ses açma butonuna uzun bir süre basılı tutuyoruz. Bu işlem hard reset menüsüne girişimizin ilk adımıdır. Bu noktada ekranda birçok veri, birçok detay göreceksiniz. Bu detayların hiçbirine eğer işleminiz hard reset dışında başka bir işlem değilse tıklamayınız. Açılan ekranda Wipe Data Factory Reset butonunu ses kısma tuşu ile üzerine inerek güç butonu ile seçiyoruz. Seçimimizi yaptıktan sonra bir sonraki ekranda da Factory Data Reset diyoruz. Bunu da yine güç butonu ile onaylıyoruz ve sıfırlama işlemimiz bu noktada başlıyor. Eğer sıfırlamada bir problem yaşarsanız kesinlikle bir bilgisayar barındırmanızı ve kablo ile Type-C kablosu ile cihazınızı bağlamanızı tavsiye ederiz. Hard reset işlemleri belirttiğimiz gibi arızaları çözmez, yalnızca yazılımsal sorunları giderir. Bu noktada donanımsal bir sorun yaşadığınızda vakit kaybetmeden servis noktalarına ulaşmanızı tavsiye ederiz. Hard reset yapılacak cihazımızın hard reset işlemi uzun da sürebilir, kısa da sürebilir. Bu esnada sabırla beklememiz gerekiyor. En nihayetinde cihazınız açılacak. Cihazınız açıldıktan sonra da ana menüye döneceksiniz ve bu menüde Reboot System Now demeniz gerekiyor. Reboot System Now demenizin ardından cihazınız açılacak. Bu esnada cihazınızın ilk satın alımındaki gibi kurulumlarını yapmanız gerekiyor. Gerekli ayarları yaptıktan sonra da cihazınıza gerekli verileri aktardıktan sonra da kullanımlara başlayabilirsiniz. Bu tarz yazılımsal sorunlar hard reset işlemleriyle çözülebilir. Hard reset aynı zamanda cihazınızın çalışmayan menülerini ve çalışmayan uygulamalarını da yapılacak ayarlar sonrasında düzeltebilir. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bize her türlü teknik konuda bilgi alabilmek adına yüz on sekiz elli sekiz numaralı hattımız üzerinden de ulaşabilirsiniz.